Osmanlı İmparatorluğu'nun en kudretli hükümdarlarından biri olan Kanuni Sultan Süleyman. Onun ismi adaletle, güçle ve görkemle anılır. Ancak tarih kitaplarının satır aralarında kaybolmuş, çok az kişinin bildiği bir sır vardır. Kanuni'nin kayıp sandığı ve kayıp kitabı. Rivayete göre bin beş yüz altmış altı yılında Zigetvar Seferi sırasında sultanın yanında gizemli bir sandık götürülmüştür. Bu sandık yalnızca Kanuni'nin emriyle açılabiliyordu. İçinde ne vardı bilinmiyordu. Ancak ölümünden hemen sonra sandık kayboldu. Tıpkı onun mezarının ilk yıllarda gizli tutulduğu gibi. bin dokuz yüz on beş yılında Macaristan'da yapılan kazılarda Zigetvar civarında eski bir taş mahzen bulundu. İçinde Osmanlı işlemeleriyle süslü, paslanmış bir kilit ve üzeri Süleyman mührüyle kaplı bir metal sandık. Sandık açıldığında tarihçilerin nefesini kesecek bulgular ortaya çıktı. İçinde altın işlemeli bir Kur'an-ı Kerim, bir mühür, birkaç el yazması dua kitabı ve üzerinde kimsenin o güne dek görmediği sembollerle dolu bir deri ciltli kitap vardı. Bu kitap ne tamamen Osmanlıca ne de Arapça yazılmıştı. Sayfalarındaki çizimler, yıldız haritaları ve garip mühürler, onun yalnızca bir dua kitabı değil, bir sır kitabı olduğunu düşündürdü. Bazı araştırmacılara göre bu kitap, Kanuni'nin özel kehanet kitabıydı. Bazılarına göre ise Mimar Sinan'ın kullandığı ezoterik ölçülerin sırlarını içeriyordu. Ancak en çarpıcı iddia, kitabın son sayfasında yazılı bir cümleyle geldi. Beni bulan kudreti bilsin, kudret ilimle saklıdır. Sandık ve kitap şu anda Macaristan'da özel bir koruma altında tutuluyor. Ancak içerdiği bilgiler tam olarak hiçbir zaman açıklanmadı. Sadece birkaç fotoğraf, sızdırılmış notlar ve tarihçilerin fısıltıları kaldı geriye. Kanuni Sultan Süleyman sadece bir imparator değil, aynı zamanda zamanının ötesinde bir bilgeydi. Ve o sandıkta sakladığı şey altınlardan daha değerliydi. Geleceğin bilgisiydi. Belki de bir gün o kitap yeniden açılacak ve Kanuni'nin yüzyıllardır saklanan sırrı insanlığa yeniden ışık tutacak. Eğer bu hikayeyi beğendiysen sıradaki gizemi kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Her abone geçmişin karanlığında bir adım daha ışığa yaklaşır.